Karşıda Minotaur var. Bizde ne var? Jagdpanzer 100. Muazzam. TNH Type 257 752 430 var. T54 var. Bizde Patton var. E50 var. Yok şey zaten abicim. Ben de birazdan nasipse WoT'u kapatacağım. Mirtankov'a geçeceğim. Herhalde. Şüpheli. <laughs> Aslında var ya, buraya hiç gitmemeliydik de. Neyse geldik artık. Sol kanatta tank avcılarını patlatabilirdik. FV'leri. Uğur abi nereye gidiyor öyle Waffenträger'lar? FV'ler buraya gelmiş. Okey. O zaman benim hızlıca pozisyon almam lazım. Muhammed geleceğim mi buraya? Teh. Evet, anlaşıldı. Oğlum şu DBV'yi rahat bırakmayın ya orada. Ne yapıyorsun Çar Murat ya?
Tamam Muhammed, sakin oyna. Ben bir 5 saniyem var. Yükleyeceğim. Type 68'i indireceğiz. T54'ü de. Muhammed dikkat et, bak sağ tarafta da bir FV var. Orada galiba onu gören kimse yok. Değil mi? Bakayım. Evet. Herhalde hala aynı noktadadır. Muhammed orada kal abicim. Neden bu tank vallahi?
Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Çünkü bedava çıktı bana bu.
Yoldaş Atakan alt çizgisi şapala bir koyup alın dağıtıyor.
Çünkü bedava kutudan çıktı. Bu şanslı yonca siteden verilen WOT'un bedava verdiği kutudan çıktı. Yoksa ben 5 kuruş vermem. WOT'taki herhangi bir tanka. Atakan yoldaş, duydun mu? Şansımıza çıktı. Çok da istediğim bir tanktı. Sağ olsun arada yüzümüzü güldürüyor. VG. Muhammed Ali yüklemede o FV ha. Yüklemiştir artık da.
<laughs> Nereye kayboldu lan bu? Jet motorlu FV. Yumul yumul. Ya para ben vermem. Sizin özgürlüğünüz, sizin düşünceniz verebilirsiniz. Hani
Faruk abi.
Adamların Timo parsel parsel mantar döşemiş.
Faruk abi.
Bizimki doğaya karşı şerefsiz galiba.
Ev alev alıyor abi, çıkalım. Abi ev yanıyor, mutfak tutuştu, gel çabuk.
Ulan ben burada diyorum ki support can basmıyor, mantar atıyorlar, ev yanıyor diyorsun.
ev yanıyor diyorsun.
Abi tutuşuyoruz diyorum, tutuşuyoruz.
Ulan adam can basmıyor, can, can.
Alev alıyoruz abi, alev.
Mezara mı götürecek o canı?
Zebra 2311 rahmet olası takıma isyan ediyor.
Today is International Day, when we celebrate all the countries of the world. Hooray!
Peppa is dressed as France.
İntikamımı al Muhammed.
I'm France.
George is Russia.
Огонь на подавление! Враг сзади по левому флангу! Огонь! Врач! Они обходят нас с тыла! Перезаряжают! Прикройте меня! Они подходят к нам с тыла! Противник на северо-востоке!
Ağaç.
Противник северо-запад! Противник на юге! Они атакуют с юго-востока! Замечен противник на юго-западе! А я прикончу второго!
Atakan alt çizgisi nol hagoyno problem diyerek yardırıyor.
Bu atışta Muhammed'in bir suçu yok.
Yoldaş götüm çıldırıyor. Anam çıldıracağım ha diyor.
Top kötü. Tankın topu çok kötü. 257. Yok ki. Tankın topu kötü oğlum. Senlik bir problem yok yani. Bu kamikaze madalyası. 5200 hasara 184 verdi. Yani. Az yine de kar marjları çok az. Yedek açık. Yedek açıkken bu kadar veriyor. Hadi bir tur daha oynuyor.